Tabii ben uzun yıllar neredeyse ders verecek kadar pilates çalıştım ve çok kötü bir kaza geçirdim. Biraz korktum o kazadan sonra. Biraz ara verdim. Kasımı yırttım. Kasımı yırttığımı anlamadım. Dumbbell çalıştım. O yırtığı büyütmüşüm. Sonra Oğulcan dedi ki bu spor sakatlanması. Dolayısıyla Beşiktaş'ın doktoruna Sarper Hoca'ya götürdüler. Bakıldı, o kas yırtığı büyümüş. Ameliyat şart dediler. 4 yerden robotla girildi. Fakat bu kas yırtılması o kadar kötü bir şey ki ameliyat en kolay kısmı. Sonrası Fizik tedavide gözünüzden böyle yaşlar akıyor.
Fizik tedavi.
Bu iki kolunuzu şu arkaya birleştirene kadar, yoksa halk arasında donuk kol denen bir şey var. Böyle kalıyor kol. Kol böyle kaldı. Oğulcan'a diyorum ki gitmeyecek mi bu? Anne gidecek, sabır. Oğlum ben böyle kaldım diyorum.
Yani
Kaldım. Gidecek anneciğim, çalışarak bunu antrenman gibi. Ve en sonu bunu bu tamam yapıyor.
şu hareketi yaptım bitti.
Bu hareket işte halka da söylüyorum, bu operasyonu geçirenler ya da böyle bir şeyi olanlar kol böyle kalıyor. Bırakmayın, fizik tedavi şart.